Kalsın. Aç.
Çok
Güzel.
Atlas ne yapıyorsun oğlum?
açamadım. Sarma.
Güzel yapabiliyor musun?
Evet.
Buket bu makarna. Süper.
Bana da göster. Süper. Şimdi sıra sende.
Al bakalım. Güzel.
Ayaz sen ne yapıyorsun oğlum?
Sarma yapıyorum. Olmadı.
Biraz yüksek sesle.
Aç, bir tık daha sık. Aynı şekilde koyduğun gibi aç. Kendine doğru. Hah, sık şimdi. Sıkı sıkı sar.
Biraz yüksek sesle söylüyorum. Ne yapıyorsun?
Sarma yapıyorum. Anne bu ne biçim? Ana oğlum. Hiç olmadı.
Bakayım. Oldu oldu, koy.
Ondan sonrakini daha iyi yaparsın.
Anne bir
Koy.
Koy koy, oldu.
şey söyleyeceğim.
Bırak.
Anne bunun yaprak olduğunu yaprak olduğuna emin misin anne?
Oldu diyorsun sen oldu. Almadım.
Hani bana başka yaprak versene, bir bacağa baksana.
Oldu.
Çıktı.
Ver bana. Al.